ETS2 Single Player'ından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün HEDEF Transport ile birlikte yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. İstanbul'dan çıkacağız, Edirne'ye doğru gideceğiz. HEDEF Transport nedir, ne değildir bunları sizlere video içerisinde zaten anlatacağım. Hedef Transport'un şöyle dorsesine baktığımız zaman gerçekten çok güzel bir kaplaması olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Bu arada HEDEF Transport sanal bir şirket, sanal bir oyun şirketi daha doğrusu. Gerçek oyunculardan oluşan sanal bir ETS2 şirketi, VTC diyeyim sizlere. Şu anlık online, yani SCS'nin, yani ETS'nin kendi üzerindeki online'ı içerisinden oynanabiliyor. Yakında da belki Truckers MP'ye falan oraya doğru büyüyüp gidebilecektir. Sizlerin sayesinde, sizlerin desteğiyle. Discord adresini videonun altında bırakacağım. Kesinlikle gidip Hedef Transport'un Discord'una katılmayı unutmayın. Detaylı bilgiyi kendilerinden almayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizlere bu videoda Hedef Transport'la alakalı bildiklerimi sizlere aktaracağım ve videomuzu bu şekilde bitirmiş olacağız. Şimdi laf fazla uzatmayalım ve yavaştan yolculuğumuza başlayalım. İlk önce aracımızın içerisine geçelim. Aracımızı çalıştıralım ve İstanbul'dan Follow Cargo'dan çıkışımızı gerçekleştirelim. Bu arada Hedef Transport'un çalışmış olduğu bir harita da var. Bu yani beraber çalışmış olduğu bir harita da var. Bunlardan da sizlere bahsedeceğim. Şimdi şuradan laf fazla uzatmadan hemen çıkalım. Şu laf fazla uzatmayı da kaç defa söyledim bilmiyorum. Her bunu söylediğimde lafı yine uzatıyorum ya. Anlamsızım ben ya. Vallahi anlamsızım. HEDEF Transport ve Hedef Tur olarak ikiye ayrılmaktadır arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani HEDEF Transport şu an benimki. Bir de Hedef Tur. Hedef Tur büyük ihtimal otobüs için geçiyordur diye düşünüyorum. Otobüs olabilir. Otobüs VTC'si olabilir o. İkiye, çünkü turda otobüs, tır kullanamazsın mantıken. Tur deyince otobüs gelir insanın aklına. HEDEF Transport ve Hedef Tur olarak ikiye ayrılmaktadır. HEDEF Transport, şuradan virajdan bir döneyim de yoluma bir gireyim. Ondan sonra sizlere bunu bir anlatacağım. HEDEF Transport uluslararası yük taşımacılığında, güvenilir taşımacılıkta doğru hedef mottosuyla müşteri memnuniyetinin en yüksek seviyede olmasını ilke edinir. Yani sizlere en iyi kaliteyi sunmayı hedef edinen bir firma, bir sanal şirket arkadaşlar. Kesinlikle katılmanızı öneriyorum ben. Bu arada Discord'unu dediğim gibi videonun altında bıraktım. Ben de Discord'larında bulunuyorum kendilerinin. Sizler de kesinlikle gidip katılmayı unutmayın Discord'larına. Bir VTC şirketi arıyorsanız, bir oyun oynamaya ekip arıyorsanız, arkadaş edinmek istiyorsanız oyunda, yalnız başınıza sıkıldıysanız dediğim gibi gidip Hedef Transport'a katılabilirsiniz. Alımlar açık, işe alımlar açık. Bunları unutmayın. İş başvurusu da yapabilirsiniz. Yani belki konvoy düzenleyicisi gibi şeyler, nasıl roller var işi içinde tam olarak bilmiyorum şu an ama bu tür şeylere başvurabilirsiniz. Kesinlikle dediğim gibi videonun altında link var. Kesinlikle gitmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca 2K24 Türkiye Map içerisinde İstanbul Hedef Transport Deposu, Ali Beyköy Hedef Grup Petrol Ankara Yolu üzeri hedef noktası dinlenme testleri gibi çeşitli varlıklar bulunuyormuş. Yani 2K24 haritasıyla birlikte beraber çalıştıkları için haritanın içerisinde Hedef Transport'a ait çeşitli noktalarda dinlenme tesisleri falan bulunmakta. Bu gerçekten güzel bir şey. Hani Ben şimdi Hedef Transport'un dorsesini götürüyorum. Mesela önümde giderken bir anda Hedef Transport dinlenme testleri ya da Hedef Transport'un deposuyla karşılaşabilirim. Bunlar güzel. Bunları görmek güzel. Onu da söyleyeyim, yani 2K24 haritasıyla birlikte de çok rahatlıkla bu Hedef Transport'ta görevlerinizi yerine getirebilirsiniz. Yüklerinizi götürebilirsiniz. Arkadaşlarınızla eğlenebilirsiniz. Ekibimize hala alım mevcut. Siz katılabilirsiniz. Az önce demiş olduğum gibi ekibe alımlar açık arkadaşlar. Katılabilirsiniz ekibe. Çeşitli şeylere göre, statülere göre sizlere roller verilecektir diye düşünüyorum. Seviyelendirme sistemi mevcut. Aynı şekilde az önce söylediğim gibi seviyelendirme sistemleri mevcut. Giriş seviyesindeki filo araçlarını ömür boyunca stok kullanmanıza gerek yok. Kilometreniz arttıkça seviyelerinize göre araçlarınızı modifiye edebilirsiniz. Böyle de bir özgürlüğünüz var. Bu arada tabii transportun, şimdi Hedef Transport'un size vermiş olduğu bir olay olacak. Mesela sana diyecek ki şu aracı sana veriyoruz ama bu aracı kendi aracınmış gibi bak ama modifiye etme gibi şeyler olabilir yani. Onlar nasıl demek isterse. Düşün yani, sen çalışan olarak giriyorsun, şirket nasıl bir sahibi var, şirketin nasıl sahibi sana ne derse ona uymak zorundasın. Hani sanal ama gerçek gibi düşündüğümüz zaman olay güzel bir noktaya varıyor, değiniyor. Buna ek olarak topluluk içerisinde saygı ve terbiye çerçevesine önem gösterilmektedir. Ve suistimal edilmemesi için katı ve tolere edilmeyen kurallarımız mevcuttur demektedir. Dediğim gibi Discord adreslerine gidip bundan daha fazla detay bilgi kendilerinden alabilirsiniz. Ha, Discord'a gidince illa katılmak zorunda değilsiniz. Onu söyleyeyim. Yani Discord'a gittiniz. Ha, ben Discord'a gittiğim an direkt VTC'ye katılmış olmayacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Ben Ali'yim mesela. Ben gittim Discord'da. Selamun aleyküm dediğim anda VTC'ye katılmış olmuyorum. Konuşacaksınız, sohbet edeceksiniz. Anlaşırsanız, hoşunuza giderse arkadaşlık kurabilirsiniz. Birbirlerine karşılıklı sözler verilirse girip oynayın abi. VTC arıyorsanız girip kesinlikle oynayabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla, kafanız rahat. Ekip arkadaşlarınız olur, oyun arkadaşlarınız olur. Tanışmış olursunuz en azından birbirinize, sosyalleşmiş olursunuz. Böyle güzel şeyler yapabilirsiniz. Şöyle aracımızı dışarıdan bir kez daha gösterelim. Hedef Transport, güvenilir taşımacılık, doğru hedef. Bu arada skin gerçekten çok güzel. Çok hoşuma gitti benim. Onu da şimdi söyleyeyim. Şu anlık skin, bendeki skin Scania'da çalışmakta. Ben 1.50 sürümündeyim bu arada. Onu da sizlere söyleyeyim. Hedef Transport ve Hedef Transport hem kelle boyası hem de dorse boyası. Bu arada dorse Kron Cool Liner dorsesi arkadaşlar. Cool Liner dorsesine bu kaplama geliyor ve dorse kaplaması çok güzel duruyor. Yani tasarımı kim yaptıysa gerçekten eline koluna sağlık. Çok hoş duruyor ya. Bayağı Güzel güzel. Harbiden güzel. Videonun altında link var. Kesinlikle unutmayın tıklamayı. Videoya tıklayın ve Hedef Transport'un Discord adresine gidin. Katılın. Katılın, eğlenin. Evet, Edirne'ye doğru gidiyoruz şimdi. Kaç kilometremiz var? 74 kilometremiz kalmış. Edirne'ye varacağız. Orada videomuzu noktalayacağız. Bu arada 2K24 haritası eski bir harita. Eski bir haritanın güncellenmiş versiyonu. Şu an hani 1.49 sürümü yayınlandı diye biliyorum onun. Yeni sürüm 1.50 sürümü daha yayınlanmadı. Çünkü 1.50 sürümü zaten şeye çıkmadığı için, tam sürümü falan çıkmadığı için ben kendi haritamı da yayınlamadım daha. Bunun için bekledikten sonra 2K24 haritasında oynanabilir. Oyunun orijinal multiplayer'ında İstanbul'dan falan çıkıp Avrupa'nın çeşitli bölgelerine dağılabilirsiniz. Yük götürebilirsiniz. Şeyle bir bağlantısı var mı onu bilmiyorum bak. Onu sormayı unuttum hatta kendilerine. Truckersbook gibi ya da sanal şirket kayıt defterleri var ya hani. Öyle bir şeye bağlı entegre bir şekilde çalışıyorlar. Mesela atıyorum 95 kilometrenin üstüne çıktığın zaman hızlı sayıyorsun. Yani takoyu delmiş oluyorsun muhabbeti falan vardı ya. Onlar falan var mı hiçbir fikrim yok. Varsa daha da bir anlamlıdır zaten. Kendilerinden öğrenebilirsiniz Discord adreslerinde. Çünkü yoksa bile ben bunun olmasını öneriyorum. Kaza yaptı salaklar. Aferin size. Sizler de bu tür içerikleriniz varsa, tanıtım amaçlı içerikleriniz varsa kesinlikle Discord üzerinden bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Hem tanıtalım hem eğlenelim. Sizlere bir desteğimiz olmuş olsun. Ayrıntıları Discord adresimizden zaten konuşuyoruz. Bu videolarda bir örnek niteliğinde açıkçası. Elimden geldiğince en iyi şekilde en iyi videoyu sunmaya çalışıyorum her türlü. Eksik bir şey söylediysem affola. Hedef Transport adına umarım her şeyi yerli yerince düzgün bir şekilde söylemişimdir. Bir açıklama yapılmak isteniyorsa falan Hedef Transport'un sahibi olan arkadaşlar video altına açıklama yazabilirsiniz. Yazdığınız açıklamayı sabitleyip herkesin görmesine olanak sağlayabiliriz. Yanlış eksik bir şeyimiz varsa tabii video içerisinde. Bir kez daha kabaca videonun sonuna gelirken bir kez daha kabaca anlatmak istiyorum sizlere Hedef Transport'u. Hedef Transport bir sanal şirket arkadaşlar. ETS2 üzerinde kurulmuş bir sanal şirket ve Hedef Transport ve Hedef Tur olarak ikiye ayrılmakta. Hedef Transport daha çok tırlarla beraber yapılan bir yük taşımacılığına benziyor. Hedef Tur ise otobüslerle yapılan bir taşımacılığa benziyor. Ayrıca 2K24 Türkiye haritası üzerinde de entegre bir şekilde Hedef Transportunuzu oynayabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir özellik. Yani yolda giderken kendi şirketinizi sağda solda depolarını görmek hoş olabilir. Kesinlikle öneriyorum. Discord adreslerini videonun altında bırakıyorum. Gidip kesinlikle Discord adreslerine katılmayı unutmayın.
Seviyeli, düzgün ekip arkadaşları arıyorsanız önerebilecek olduğum bir VTC'dir, bir sanal şirkettir. Haberiniz olsun, kesinlikle katılmayı ihmal etmeyin. Ve şu bilgiyi de vermek istiyorum. Discord'larına gittiğiniz anda herkes birbirine saygılı olmasını temenni ediyorum. Ve ayrıca siz Discord'a gittiğiniz zaman hemen VTC'ye katılmış olmuyorsunuz arkadaşlar. Yani sanal şirkete katılmış olmuyorsunuz. Sohbetinizi edin, muhabbetinizi edin, anlaşırsanız arkadaş ortamı kurup kendinizi ekibe aldırabilirsiniz. Konvoylarınızı yapabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz. Önemli günlerde özel konvoylar olur. Onlar olur, bunlar olur. Bunları güzelce halledebilirsiniz arkadaş ortamında, dostluk ortamında. Güzel şeyler çıkarabilirsiniz ortaya. Ben güveniyorum. Dediğim gibi videonun altında linkimiz mevcut. Discord linklerine katılabilirsiniz. Hedef Transport'un sizleri güler yüzle karşılayacaklarına eminim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Edirne'nin yine o salak trafiğin içerisine gelmiş bulunmaktayız. Normalde 2K24 haritası şu an 1.50 sürümünde çalışmıyor. Eğer çalışsaydı o haritada çekecektim videoyu da. Neyse olsun, sağlık olsun. Bu haritada da oldu sayılır. Şöyle şirketimize doğru gidelim. Follow Kargo'dan çıktık. Buradaki hangi kargoya geldik biz şimdi? Follow Kargo'dan çıktık da kargı. Follow Kargo. Böyle bir döneyim şuraya hızlıca. Buradaki şirket neydi? Onu unuttum. Şöyle bir dönelim. Balkan Loko arkadaşlar. Aynen Balkan Loko'ya geldik. Araba da bayağı yatıyor ha sağa sola böyle. Değişik. Bu arada Hedef Transport'tan üyelerine, bana ulaşan arkadaşa buradan teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Böyle bir içeriği yapmama vesile oldukları için onlara da bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Şöyle son kez Dorse'nin skinine bir de aracın skinine bakalım. Ve ayrıca şunu da göstereyim ben sizlere hemen. Buradan çekici yöneticisi değil de bir saniye hizmetlerden çekici galerilerine tıklayıp buradan Scania'mızı seçip daha sonrasında şuradan garaja gidip çevrimiçi satın al diyelim. Ve herhangi bir Scania'mızı seçebiliriz. Şuradan şunu seçebilirim. Özelleştir dedikten sonra boya kısmına gelelim. Boya kısmında yukarıya doğru çıktığımızda hedef transportu buradan görebiliyoruz. 6 4x3 şasi kullanmak yasaktır. 4-2 type <laughs> şasi aksi takdirde tırım uygulanır gibi uyarıyı da buraya koymuşlar. Bunun için şöyle bir şasi kullanmanız gerekiyor. Bunu da şöyle ayarladığınız zaman Hemen şunu evet diyelim. Buraya logonun devamı geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi Hedef Transport'un skinini bu şekilde takabilirsiniz. Aracınıza kullanabilirsiniz. Dorseyi göstereyim sizlere. Bu arada dorseyi gösterirken oyun çökebilir. Çünkü 1.50 güncellemesiyle beraber Kron dorselerde bir sıkıntı var. Oyunun yani Kron dorseye tıkladığın zaman oyun çöküyor açıkçası da. Şu an galiba çökmeyecek. Cool Liner'ı görüyorsunuz arkadaşlar Kron dorsesinde. Cool Liner'ı özelleştir dediğimizde boya kısmına gelip şurayı yukarıya doğru çektiğimizde Hedef Transport'u yine görüyoruz. Hedef Transport'a tıklayıp bu şekilde boyamasını ekleyebiliyoruz. Şuna bakmadım. Şurada belki bir şey var mıdır? Burada herhangi bir ekleme yapmamışlar. Belki şuna tıklayınca boyalı palet dolabında şurada Hedef Transport'un logosu olabilir ya da güvenlik taşımacılık gibi bir şey de burada yazabilirmiş diye düşündüm. Ve videoyu izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hedef Transport'a kesinlikle katılmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.